Soojin'den sonra Jennie'nin zorbalık iddiaları gündemde. Bugün bu konuya ayrıntılı bir şekilde bakacağız. İlk önce videoma hoş geldiniz. İçeriklerimi sevdiyseniz kanalıma abone olarak ailemize katılabilirsiniz. on yedi Ağustos'ta çıkan bu olaylarda yakından inceleyecek olursak Jennie hakkındaki zorbalık iddiaları şu şekilde: iki bin on iki Eylül'de Jennie hala stajyer iken Yeni Zelanda'da bulunduğu süre boyunca sınıf arkadaşlarına zorbalık yaptığı ve yine iddialara göre Asyalılara karşı ırkçılık yapmakla suçlandı. Suçlamaları yapan kişi iddiaların gerçekliğini kanıtlamak amacıyla Jennie'nin yanında kaldığı Koreli arkadaşının evi, iki bin on yılında I G seçmelerine katılmak için Güney Kore'ye geri dönüşü ve Jennie'nin yıllık fotoğrafları gibi Jennie hakkında bazı bilgiler paylaştı. Ve sonra karakola gidip şikayette bulundu ve bu durumu açıklayan bir metin mesajının ekran görüntüsü paylaşıldı. Paylaşımda ayrıca Jennie I G'ye ailesinin parası ve bağlantıları sayesinde girebildiğini, Jisoo'ya sık sık zorbalık yaptığını belirtti. Okuldaki zorbalık iddiaları ilk yayıldığında esnada Jennie hayranları tarafından bazı eski sınıf arkadaşı olduğu söylenilen kişilerin ifadeleriyle yalanlandı. Jennie aslında yıllardır zorbalık iddialarıyla gündemde. iki bin on altı yılında ilk çıkış yaptığında bir iddialar online olarak yayınlandı. Temmuz iki bin yirmide Jennie Yeni Zelanda'da sınıf arkadaşına zorbalık yaptığı iddiası Çin'in sosyal medya platformlarında gündem oldu. Jennie'nin zorbalık iddiası ile ilgili son olarak iki bin yirmi birin başlarında YouTube kanalında Garodero Institute paylaşımda bulundu. Garosero Institute'den Kim Yong-ho Jennie'nin okulda zorbalık yaptığına dair kesin kanıtlara sahip olduğunu iddia ediyor. Kim Yong-ho Jennie'nin zorbalığının ifşa edildiği iddiaları ve paylaşımları örtbas edebilmek için I G tarafından silindiğini iddia etti ve yine Jennie'yi zorbalıkla suçlayan Kang isimli bir tanığın I G tarafından baskı gördüğünü kendi açıkladığını iddia etti ve bu son iddialardan sonra çoğu kişi Jennie'nin gruptan atılabileceğini söylemekte. Benim düşüncelerim, umarım gruptan atılmaz, zaten yıllardır var bu iddialar, yıllardır var ve kanıtlanamadı. Ben Jennie'nin böyle bir şey yaptığına inanmıyorum. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz neler, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.